Geçtiğimiz ay son eksiğim olan Sekiro'yu da bitirdikten sonra dönüp bir From Software oyunlarına bir daha baktım. Ulan ne güzel birbirinden farklı bir sürü maceranın içinde yer almışım dedim. Peki bunların arasından beni en çok etkileyen, en beğendiğim, genel anlamda diğerlerinden ayrılan oyun hangisiydi? İşte bugün Demon's Souls'dan Elden Ring'e çıkmış Souls oyunlarını sıralayarak benim için bir numara hangisi olmuş ona bakacağız. Sıralamaya geçmeden iki şey belirtmek istiyorum. İlk olarak bütün oyunların çok çok iyi olduğunu söylemeliyim. Yani bir oyun son sırada ise gömüyorum gibi bir durum yok. Sadece diğerlerinden daha çok etkilemiş diyeyim. İkinci söyleyeceğim şey ise bu tamamen kişisel bir sıralama. Yani beni ne kadar etkilediğiyle alakalı. Sizler çok çok farklı bir sıralama yapabilirsiniz. Bu yüzden sıralamanızı ve oyunlar hakkındaki yorumlarınızı aşağıya bekliyorum. Hadi gelin başlayalım. 7. sırada Demon's Souls var. Ben Demon's Souls'un PS5 versiyonunu oynadım. Yani aslında güncel bir oyun ve makyajlı hali sayesinde bir avantajı da vardı gibi düşünebiliriz. Ancak buna rağmen beni Souls oyunları içerisinde en az etkileyen oyun oldu. Özellikle bossları düşündüğümde o klasik Souls oyunlarındaki zorlu boss dövüşleri, oyuncunun mekaniklerini zorlama durumu Demon's Souls'da mevcut değil. Bossların birçoğunda belli bir trick var ve onu bulduktan sonra her biri aşırı kolay. Buna rağmen bosslar remake olmasında getirisiyle görsel anlamda oldukça güzel gözüküyorlar. Alanların tasarımları da bence diğer oyunlar kadar başarılı değil ancak serinin diğer oyunlarını oynadıktan sonra Demon's Souls'a geçince aslında buradaki işin serinin temelini çok güzel bir şekilde oluşturduğunu anlıyoruz. Başarılı değil dememin sebeplerinden biri diğer oyunlarda özellikle bölüm tasarımlarının çok üst seviyeye çıkması ve bunun oyunun hikayesiyle güzel bir şekilde harmanlanmış olması. Yoksa özellikle PlayStation 5 versiyonuyla görsel açıdan en güzel gözüken Souls oyunlarından bir tanesi. Combat tarafı ise genel olarak hoşuma gitse de diğer oyunlarda gördüğümüz can yenileme aracının yerine tamamen bitkilere bağlı bir sistemin olması sevmediğim bir diğer nokta. Tüm bunlar birleşince oyunun benim için akılda kalıcı noktaları diğer oyunlara kıyasla daha az oldu ve bu sebeple son sırayı almış oldu. 6. sırada Dark Souls 2 var. Ah ah, izninizle şöyle başlayabilir miyim? Oh. Tamam, rahatladım, <laughs> anlatmaya geçebilirim. Bu oyun tüm Souls oyunları içerisindeki en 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 kötü hitbox sistemine sahip olabilir. Zaten dodge atmak, yuvarlanmak serinin kilit unsurlarından biri, bunu herkes bilir. Boss savaşlarının tam kritik bir anında dodge attım derken kafana yediğim bir darbe kolu fırlattıran birçok ana sebep oluyor haliyle. Sırf bu yüzden bile benim için son sıralarda yer alıyor ama sevmediğim birkaç nokta daha var. Bunlardan ilki özellikle bazı alanlardaki gereksiz düşman kalabalığı ve bunun boss alanına ulaşmayı işkence haline getirmesi. Bir örnekle ne demek istediğimi daha rahat anlayacaksınız. Oyunun iyi boss savaşlarından biri olan Smelter Demon'a gitmek için Iron Keep'te düz bir rota var. Ancak burada o kadar fazla düşman var ki sinir bozucu düzeyde. Biriyle kapışırken uzaktan kafana ok yiyorsun. Üstüne iki düşman geldiğinde ok yağmaya devam ediyor. Dolayısıyla baş etmesi tam bir işkenceye dönüyor. Tüm bunların üstüne bir de büyük ihtimalle tek seferde geçemeyeceğimiz bir boss'a giriyoruz. Yani her seferinde bu şekilde olmama ramak kalıyordu. Neyse ki oyunun Scholar of the First Sin versiyonunda bazı düşmanları belli bir sayıda, net olmak gerekirse 12 kere öldürünce alandan tamamen kalkıyorlar. Düşünün, ben o kadar fazla yapmak durumunda kaldım ki Bonfire'dan boss'a kadar ki alan ıssız bir toprağa döndü resmen. Bu tarz ortamlar birkaç kere karşımıza çıkınca işte sinir bozuculuk da artmış oluyor. Bakın, Souls'larda ölmeyi o kadar dert etmem çünkü bize sunulan challenge'ın doğal bir parçası olarak görürüm. Ancak Dark Souls 2 her öldüğümüzde maksimum canımızı belli bir miktara kadar sınırlayarak ölme işini de bir dert haline getirmiş. Bu kadar sövdüm saydım ama tabii ki güzel tarafları da var. Bunlardan iyi ki bosslar sayıca çok fazla olması sebebiyle Royal Rat Vanguard, Covetous Demon, Congregation gibi oldukça basit, hiçbir numarası olmayan bosslar da mevcut. Bunların yanında Fume Knight gibi sadece Dark Souls 2 değil belki de Souls'ların en zorlu bosslarından birine sahip olması, Smelter Demon gibi zorlu kapışmaları barındırmasıyla da güzel boss dövüşlerini içinde barındırıyor. Bunlarla birlikte dövüş sisteminde büyük bir etkisi olan ve bence birden 2'ye geçişteki en güzel değişikliklerden Power Stance'in gelmesi de sevdiğim noktalardan. Aynı klastaki iki kılıcı elimizde tuttuğumuzda bir tuşa basılı tutarak geçtiğimiz Power Stance sayesinde sol elimizde yaptığımız ataklar sadece kılıçlardan birini değil ikisini de güzel bir animasyonla kullanmamızı sağlıyordu. Ve bu da dövüşler sırasında vurabileceğimiz hasarı oldukça arttırıyordu. Son olarak Dark Souls 2'nin belki de serinin en iyi merkez noktası Majula'ya sahip olduğunu o güzel müziğiyle hatırlayalım ve sıradaki oyuna geçelim. 5. sırada Dark Souls 1 var. Her ne kadar Demon's Souls serinin en temeli olsa da bence ilerleyişin yönünü belirleyen asıl oyun Dark Souls 1. Bu oyunda kullanılan unsurlar Dark Souls 2'deki cesurca denemeler haricinde geliştirilerek kullanılmaya devam edilmiş. Oyunun bence en kuvvetli tarafı tasarlanan mekanlar. Her biri birbirinden farklı ve kendince zorlayıcı. Dark Souls 2'deki gibi sinir bozucu mekanlar yok mu? Var tabii ki. Zifiri karanlığı ve zehrin içinde yüzdüğümüz dünyasıyla iç bayan Blighttown, uzun ince bir yoldan giderken her an kafamıza inecek diye korktuğumuz giyotinlerin arasından kıvrıla kıvrıla geçtiğimiz Sen's Fortress benim için bu tarz alanlardı. Ama Dark Souls 2'den en büyük farkı bu alanların tadında zor olması. Üzerimize çullanan düşman kalabalığını barındırmaması bile tek başına öne geçiriyor Dark Souls 1'i. Bu noktayı da herkesin övdüğü level tasarımına bağlamamak olmaz. Oyunda ilerleyip yeni alanları açtıkça her alan birbirinden bağımsız ve artık benim burayla işim bitti, dönmem gibi bir düşünce oluşsa da bir anda geçtiğimiz yeni alanın o dönmem dediğimiz alana bağlanması bizleri küçük haritalarda ilerleme hissinden kopararak daha büyük bir dünyanın içerisinde yer alıyormuş hissine sokuyor. Bilmeyenler belki de ne olacak kardeşim işte iki ucu birbirine bağlamışlar, bunun neresi özel diyebilir. O zaman size şu haritayı gösterebilirim. Gördüğünüz gibi sadece iki ucun bağlanması değil, her bir alan katmanlı bir şekilde birbirinin üstüne konulmuş ve bu alanları bu kadar pürüzsüz bir şekilde birbirine bağlamak gerçekten kolay bir iş değil. İşte bu sayede çok daha geniş bir evrende yer aldığımızı hissediyoruz. Buna oyunun güzel hikayesi ve bunu NPC'ler aracılığıyla çok güzel bir şekilde aktarması da eklenince oyunun evreni önceki iki oyuna nazaran benim için daha ilgi çekici hale gelmiş oldu.
Combat tarafında ise genelde sevilmeyen ancak beni neredeyse hiç rahatsız etmeyen bir nokta var. Dark Souls 1'de bir düşmana kilitlendiğimizde sadece 4 ana yönde dodge yapma şansınız oluyor. Kilitlenmezsek böyle bir durum söz konusu değil tabii ki. İşte bu bazı oyuncuları rahatsız eden bir özellik oluyor haliyle. Dediğim gibi ben o kadar takmamıştım ancak bir nevi dövüşlerdeki özgürlüğümüzün kısıtlanması sebebiyle yapılan eleştiriyi de anlayabiliyorum. Genele baktığımda ise ben de güzel bir deneyim bıraktığını söyleyebilirim. Bu noktaya kadar sıralama kafamda net bir şekilde ayrılıyordu ancak bundan sonraki oyunların sıralamasına karar vermek o kadar da kolay olmadı. Dördüncü sırada Sekiro Shadows Die Twice var. Sekiro'yu bu sırada görmek birçoğunuzu şaşırtabilir ama gerçekten bu ve sonraki oyunlar arasında sıralama yapmak çok çok zordu. Oldukça ufak detaylarla birbirinden ayırdım. Öncelikle Sekiro diğer oyunlarıyla kıyaslandığında tartışmasız bir şekilde en iyi combat yapısına sahip. Alışkanlıklarımızdan ötürü oyunun başında yalpalasak da özellikle bloklama yeteneklerimizi geliştirmeye zorlayan Genichiro ile birlikte oyuna bir alışıyoruz. Sonrasında aldığımız zevk kat kat artıyor. Bu noktadan sonra oyun hala zorlayıcı, işimiz kolaylaşıyor demek istemiyorum. Ancak boss dövüşlerinden aldığımız keyif, mekaniklerimizi test etmesi işi ballandırıyor. Zaten bu da Sekiro'yu diğer oyunların üstüne koyan en önemli unsur oldu benim için. Bosslara değinmişken tümüne baktığımda her bir boss'ta inanılmaz eğlendiğimi söyleyebilirim. Beni ilk zorlayan Lady Butterfly'dan oyuna uzun bir süre ara vermeme sebep olan son boss Isshin'e kadar her biri gerçekten combat tarafında inanılmaz bir tatmin hissi verdi. Bloklamak, daha sonra o son darbeyi indirmek gerçek bir samuray düellosunu kazanmışım hissini verdi. Herhalde samuraylar da böyle hissetmiştir diye düşünüyorum. Ha, arasından saçma bulduklarım var mıydı? Vardı tabii ki. Mesela o maymunların peşinden koştuğumuz dövüş inanılmaz gereksiz gelmişti ve bence akışı kötü yönde etkiliyordu. Zaten bu da Sekiro'nun puanını düşüren unsurlardan biri oldu benim gözümde. Tabii ki sadece aradaki bir boss'un ritim kaçırdığını düşündüğüm için 4. sıraya almadım Sekiro'yu. Boss'ların oluşturduğu zorluk da bir tık sıralamada aşağıya almama sebep oldu. Lan az önce iyiydi demedim mi diyeceksiniz, haklısınız, biraz açayım. Boss'larla olan dövüşlerimin her biri inanılmaz eğlenceli geçti ama bana verilen tool'ları da işin içine katabildiğimde. Kollarımızdan birine farklı ekipmanlar takabiliyoruz. İstersek şuriken, istersek çatapat veya alev atabildiğimiz bir hale getirebiliyoruz. Ancak bunları kullanmamız elde ettiğimiz spirit amblemleriyle mümkün oluyor. Evet, oyunda ilerlerken bunları fazlasıyla topluyoruz. Hatta depomuzda bile bir sürü amblem oluyor ancak bir boss'ta takılmadığınız takdirde. Bir boss'ta takıldığımda geriye dönüp farm yapma işini çok gerekliymiş gibi hissetmiyorsam kesinlikle yapmıyorum. Zaten Sekiro özelinde en uzun takıldığım boss da son boss Isshin olunca insanın farm yapası hiç gelmiyor. Ama Isshin'de o kadar uzun takıldım ki bütün amblemleri tükettim. Dolayısıyla sadece kılıcıma kalmış oldum. Hal böyle olunca bana verilen nimetlerden tam anlamıyla faydalanamamış gibi hissettim. Bu da Sekiro'nun bende olumsuz etki bırakan bir diğer unsuru oldu. Dediğim gibi belki farmla çözülebilirdi ama son boss olmasının getirdiği o az kaldı bitiriyorum hissi sebebiyle hiç yönelmedim o işe. Bunların yanında diğer Souls oyunlarında bulunan farklı build'ler oluşturma, silahlar seçme tarafının Sekiro'da olmamasını belki eleştirenleriniz olacaktır. Ancak ben ona çok takılmıyorum. Çünkü zaten sunduğu hikaye Japonya atmosferiyle bence bu mutlaka olması gerek, nasıl olmaz düşüncesini oluşturmadı bende. Genele bakarsak diğer From Software oyunlarından tamamen farklı ve özgün bir yapı, inanılmaz eğlenceli ve başarılı combat sistemiyle bu sırayı hatta belki de daha da üstleri hak eden bir oyun Sekiro. Geriye dönüp Bir tur daha oynadığımızda sıralamaya bir daha bakarız ancak şimdilik benim için Sekiro burada. 3. sırada Dark Souls 3 var. Belki Sekiro ile yer değiştirse bile olabilirdi ancak oynarken yaşadığım hisleri kıyaslayınca Dark Souls 3'ün gönlümde bir tık daha yukarıda yer aldığını fark ettim. Öncelikle bosslardan başlamak istiyorum çünkü her biri gerçekten inanılmaz. Hem tasarım anlamında hem savaşların güzelliği anlamında bence listenin önceki oyunlarına kıyasla çok çok daha önde. Benim Souls oyunlarında en çok zorlandığım ve en sevdiğim bosslardan biri olan Nameless King'i barındırması da biraz taraflı bakmama sebep oluyor olabilir. Ama oyunun ikonik olarak değerlendirebileceğimiz birçok boss'a sahip olması ne olursa olsun benim için Dark Souls 3'ü diğer oyunlara kıyasla öne çıkarıyor ve combat tarafını inanılmaz eğlenceli kılıyor. Hem görsel unsurların hem de savaş mekaniklerinin bu kadar akılda kalıcı olması sayesinde girdiğim her boss savaşında yenilsem de takılsam da aldığım zevk bir gram azalmadı. Midir olsun, Pontiff Sulyvahn olsun benim için hep özel bosslar olarak kalacaklar. Bu bosslara ulaşırken izlediğimiz alanlarda da zaman zaman hem Dark Souls 3'ten hem de önceki oyunlardan tanıdık gelen yerleri de görüyor olmamız bir üçlemeyi kapatan bu oyun için güzel bir dokunuş olmuş. Bu sayede Dark Souls serisinin sunmak istediği hikayeyi de güzel bir şekilde anlamış ve seriye nokta koymuş oluyoruz. Negatif olarak söyleyebileceğim tek unsur belki de bazı alanların özel hissettirmemesi olacaktır. Ancak bu da bence diğer güzel alanlar sayesinde çok da göze batacak bir durum değil. İlla gözüne çarpan olumsuz bir şey söyle derseniz yalnızca bunu diyebilirim. Onun haricinde bence bulunduğu yeri hak eden bir oyun Dark Souls 3. İkinci sırada Elden Ring var.
Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Konuşmuyorum. Görüyorsunuz. Anlatmaya hiç gerek yok.
Diyerek başlayabilirim herhalde. Elden Ring'in dünya çapında yaşadığı başarıyı tartışmamıza gerek yok. Bizi lineer diyebileceğimiz bir yapıdan alıp özgürce istediğimiz rotadan ilerleyebileceğimiz bir yapıya sokması, sunduğu dünya ve çeşitliliği, bununla birlikte gelen büyüler, silahlar, Ash of War'lar sayesinde elde ettiğimiz build çeşitliliği ve inanılmaz bossları elde ettiği inanılmaz başarıyı getiren en önemli unsurlar oldu. Açıkçası ben ilk başta biraz zorlanmıştım çünkü harita yönlendirmesine göre ilerleyip ilk boss'a ulaştığımda inanılmaz düşük seviyedeydim. İşte o an birçok kişi gibi bende de bir ışık yandı ve bir saniye, şu anda bu boss'u zorlamak zorunda değilim. Elimin altında kocaman bir dünya, keşfedilecek bir sürü alan var dedim. Sonrası ise 70-80 saate varan bir macera oldu zaten. O kadar detaylı, o kadar geniş bir dünyaya sahip ki Elden Ring hala görmediğim veya kaçırdığım eminim birçok şey vardır. Bosslar da zaman zaman oyuncunun hem sınırlarını hem de sinirlerini zorlamasıyla bu başarıda önemli bir pay sahibi. Özellikle Malenia zorluğu ile bir dönemin en çok konuşulan konusu oldu. Oyun dünyasına ikonik oyuncular kazandırdı. Oyunun dünyasındaki dungeonlarda, açık alanlarda karşılaştığımız irili ufaklı bosslar sayesinde de karakterimizi rahatlıkla geliştirme şansına sahip olmamız ve ilerleyen karşılaşmalarımızın bunun sayesinde biraz da olsun rahatlaması benim hoşuma giden noktalardan biri. Bunu sevmeyen, o boss'a kasıp over level olup gidilmez, böyle Elden Ring mi oynanır diyen de olacaktır. Keşfedip kasılmadan boss'a mı girilir, az geliş bir daha dene diyen de. İşte buradaki ayrılma bile aslında Elden Ring'de ne kadar çeşitli bir rota izlenebileceğini ve oyunun farklı oyuncu anlayışlarına ne kadar açık olduğunu gösteriyor. Bu çeşitliliği sağlayan son ve en önemli unsur olan combat tarafına da değinmemek olmaz. Elimize o kadar fazla kaynak veriliyor ki tek bir ilerleyişimizde bile onlarca farklı silahı, dövüş stilini deneyebiliyoruz. Kanamaya yönelik bir şey yapıyoruz, sarmadı mı? Elektrik bazlı yapabiliyoruz. O da mı olmadı? Puanları tekrar dağıt, Dexterity karakterini Strength yap veya büyücü yap. Tamamen sana kalmış. Bu da hem sıkılmadan ilerlememizi sağlıyor hem de yeniden oynanabilirliği inanılmaz bir düzeyde arttırıyor. Sıralamayı yaparken DLC Shadow of the Erdtree'yi hesaba katmadım ancak onda da inanılmaz bir başarı sergilediklerini ve neredeyse bir ana oyun büyüklüğü ve kalitesinde bir işi biz oyunculara sunduklarını söylemem gerekir. Tüm bunlara bakınca Elden Ring'in ulaştığı başarı ve seviye şaşırılacak gibi değil ancak benim gönlümün birincisi başka. Ve ilk sıranın sahibi Bloodborne. Bloodborne benim ilk oynadığım Souls oyunuydu. Souls hayranı bir arkadaşımın uzun ısrarları sonucunda favorim olacağını bilmeden başlamıştım. Karanlık, gotik atmosferiyle hemen içine almıştı beni. Gördüğüm diğer Souls oyunlarından farklıydı. Bir kan aktarımıyla başlayan av, karanlık ve korkunç boss tasarımları, güzel combat sistemi ve hikayesiyle her şeyi bir araya getirince rahatlıkla ilk sırayı aldı benim için. Saf combat kıyası yapsak dediğim gibi Sekiro'nun eline kimse su dökemez ama ben Bloodborne'daki silahla yapılan parry sistemini, akıcı hızlı dövüşleri, bir silah aldığımızda farklı formlarda onu kullanabilme olayını bayağı bir seviyorum. Bununla birlikte diğer oyunlara kıyasla çok daha hızlı ve aksiyon dolu bir combat'e sahip Bloodborne. Bosslar oldukça hızlı. Bununla birlikte biz de hızlıyız. Dodge'lama işi yuvarlanmadan ziyade atılmalar yani quick step'lerle gerçekleşiyor. Ancak combat'i aksiyon dolu hale getiren en önemli özellik hasar aldığımız anda karşımıza çıkıyor. Hasar aldığımızda direkt olarak canımızın belli bir kısmını kaybetmek yerine önce azalacak kısmı görüyoruz ve eğer kısa süre içerisinde düşmanımıza vurabilirsek bu aldığımız hasarın bir kısmını geri kazanıyoruz ve daha az can kaybediyoruz. İşte bence bu özellik oyundaki av hissini tam olarak almamızı sağlıyor. Doğada avı ile savaşan bir avcı gibi hasar alsak da aynı şekilde geri hasar vererek hayatta kalmaya çalışıyoruz. Atmosfer için de oldukça uygun bir yaklaşım bu ki bence atmosfer tarafı Bloodborne'u özel yapan noktalardan biri. Diğer oyunların aksine sahip olduğu gotik ve Victoria dönemine ait yapısıyla, tasarımla bambaşka bir deneyim sunuyor. Bunu ünlü korku yazarı H.P. Lovecraft'ın eserlerinden ilham alarak geliştirmesiyle ve harika müziklerle birleştirmesiyle de çıtayı bir üst noktaya taşımış oluyor. Tüm bunların yansımalarını mekan tasarımlarında, boss tasarımlarında ve bir boss'u alt ettiğimizde çıkan alışık olduğumuz zafer yazılarında görebiliyoruz. Souls serisinden alışık olduğumuz Victory Achieved yazısını görmek yerine Prey Slaughtered veya Nightmare Slain gibi yazılarla karşılaşmamız aslında ne kadar karanlık bir yerde olduğumuzu bizlere hatırlatıyor. Ve bu sebepler benim için Bloodborne'u özel yapıyor. Evet, dönüp şöyle bir Souls oyunlarına bakmış olduk. Açıkçası anlık hislerimle yazmaya çalıştım. Dolayısıyla dönüp bir tur daha oynasam mutlaka sıralamada değişiklikler olacaktır. Hatta başka biri benden Çok çok farklı bir sıralamada yapabilir. İşte sırf bu yüzden sizlerin de sıralamasını aşağıda yorumlarda görmek istiyorum. Sıralamanızı bırakmayı unutmayın. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer hoşunuza gittiyse bir beğeni bırakmayı ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere efendim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.